Merhaba, ben Doktor Burcu. Serap Hanım iltihaplı romatizma hastamız. İltihaplı romatizmanın tedavisinde kortizon tedavisi uygulanmış. Kortizon tedavisinin bir yan etkisi olan aseptik nekroz, tüm eklemlerde ekleme kan gitmemesi sonucu eklemin çürümesi diye tabir edebiliriz. Bu hastalığa yakalanınca ozon tedavisi yaptırdı ve tüm eklemlerdeki şikayetleri azaldı ve aseptik nekroz dediğimiz bu eklemin kanlanmasının artmasıyla tüm şikayetleri geriledi. Şimdi soralım, sizin şikayetleriniz nelerdi?
Benim kemiklerimde çürümeler oldu. Doktorum ozon tedavisini ona önerdi ve ben 10 seans bir aldım. Çok iyi geldi eklememe. Femur başında bir çürüme vardı. Hiç yürüyemiyordum. Yürümeye başladım ve ağrılarım gitti. Sonradan diz kapağımda yine oldu. Bu sefer yine hani ozon tedavisi dedi FTR uzmanım. Yeniden almaya başladım. 2 seanstan beri daha rahat yürümeye başladım. Ağrılarım gitti. Mesela kollarımda çok ağrılar vardı, sırtımda çok ağrı vardı. Bunların hepsi yani zamanla geçti. Ama ozondan sonra geçti. Ozon tedavisinden sonra çok hani vücudum daha hafifledi, daha rahat yürümeye başladım. Yani çok iyi geldi bana.